Kankalarım herkese selamun aleyküm. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz Telegram kanalı aktif olarak bizim internet kampanyaları ve videoları paylaşmış olduğumuz bir Telegram kanalıdır. Bu Telegram kanalımızın linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmından ekranda görmüş olduğunuz Telegram kanalımıza katılım sağlayarak buradaki internet kampanyalarından ve videolarından haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen videomuzun adımlarına geçiş yapalım. Bugün arkadaşlar sizlere Vodafone'dan 5 GB internet nasıl kazanırız bunun adımlarını göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra en aşağı kısımda hesabım bölümüne bir kere tıklıyorsunuz. Hesabım bölümüne tıkladıktan sonra ayarlar bölümünden hat ayarlarıma geliyorsunuz. Hat ayarlarıma geldikten sonra en yukarıda görmüş olduğunuz gibi internet ve servis ayarları kısmı yer almakta. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buradaki ayarlar sizde şu şekilde olacak. 4.5G servisi aktif olacak. Fakat 5G servisi kapalı olacaktır. Bu 5G servisini arkadaşlar gelip aktif hale getiriyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi işlem başarılı bir şekilde onaylandı, tamamlandı. 5G'yi aktifleştirdik. 5G'yi aktifleştirir aktifleştirmez sizlere Vodafone 5 GB bedava internet verecektir. Ben daha öncesinde denemiştim. Bana vermişti. Bu güzel taktiği de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz videoların devamı için de Berdan Medya YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.